Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Luna Classic Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Luna Classic'te güncel fiyat üç sıfır otuz bin dokuz yüz otuz dört seviyesinde ve yirmi dokuz bin yedi yüz kırk beş desteği üzerinde son üç gündür tutunum sağlanmış durumda arkadaşlar. Orta Bollinger bandı deneniyor. Bugün itibariyle orta Bollinger bandına deyim sağlanmadı fakat gün içerisinde orta Bollinger bandına tekrar bir yükseliş görme potansiyelimiz var. İğneli olarak yaklaştık arkadaşlar. Önemli e, direnç bölgesi şu an için üç sıfır otuz üç bin sekiz yüz yetmiş dokuz olarak görünüyor. Kırması durumunda ve üzerinde bir kapanış gerçekleştirmesi durumunda potansiyel olarak üç sıfır kırk üç bin sekiz yüz altmış bir ve üç sıfır elli bir bin altı yüz elli yedi seviyelerine kadar yükseliş görme ihtimalimiz var. Ancak bunun için de orta Bollinger bandının yani üç sıfır otuz üç bin sekiz yüz yetmiş dokuz seviyesinin kırılıp üzerinde bir kapanış gerçekleştirilmesi gerekiyor. Bu durum gerçekleşmezse aşağı yönlü hareketlerde takip edeceğimiz en önemli destek üç sıfır yirmi üç bin dokuz yüz yetmiş altına gelebilecek bir kapanışta dostlarım, e, tehlikenin büyüdüğünü söyleyebilirim sizlere. E, yirmi üç bin dokuz yüz yetmiş seviyesi altında gelebilecek bir kapanışta. Şu an için alt Bollinger bandımız da yönünü yukarıya çevirmiş durumda. Potansiyel olarak da, e, şu an için on altı bin doksan altı seviyesinde alt Bollinger bandımız. E, potansiyel hedef burası olacaktır arkadaşlar. Kırması durumunda ise on iki bin sekiz yüz kırk sekize kadar bir geri çekilme görme ihtimalimiz var. Kısa vade hala geri çekilmeler mümkün ancak orta uzun vade güzel yükseliş beklentilerimiz, e, olduğunu söylemek istiyorum sizlere. Onun dışında klasik için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim.